yirmi beş Mart bin dokuz yüz doksan iki gecesi John Manura, Long Island, New York'ta bir arabanın içinde oturuyordu. Manura, Colombo suç ailesinin bir üyesiydi ve aile içindeki şiddetli bir savaşın tam ortasında yer alıyordu. Bu savaş, ailenin lideri Carmine Persico'nun vekil lideri Vic Orena ile arasındaki güç mücadelesiyle başlamıştı. Persico, ömür boyu hapis cezası çekerken sadakati nedeniyle Orena'yı vekil lider olarak atamıştı. Ancak Orena'nın artan hırsı Persico'nun sabrını taşırdı. Persico, suikast yoluyla bu durumu sonlandırmak istedi. Ancak girişim başarısız oldu ve bu durum aile içindeki savaşın fitilini ateşledi. O gece Manura, mafya dünyasına yabancı olan arkadaşı Michael Imbergamo ile birlikte arabada oturuyordu. İkili Manura kafenin önünde sohbet ederken Persico'ya bağlı silahlı saldırganlar Thomas Gioeli ve Anthony Russo arabaya yaklaşıp ateş açtı. Saldırganlar olay yerinden hızla uzaklaştı. Bu, şehirde süregelen kanlı çete savaşlarının sadece bir bölümüydü. Ancak saldırı, ilerleyen zamanlarda saldırganlar için beklenmedik sorunlar doğuracaktı. Thomas Gioeli'nin hikayesi bin dokuz yüz elli üç yılında Long Island'ın Farmingdale adlı küçük bir köyünde başladı. Sıradan bir aile olan Salvatore ve Julie Gioeli'nin oğlu olarak dünyaya gelen Thomas'ın suç dünyasıyla hiçbir bağlantısı yoktu. Ancak gençlik yıllarında Colombo ailesiyle tanışması hayatının yönünü değiştirdi. on dokuz yaşındayken Joseph Jojo Russo ile arkadaşlık kurdu. Jojo'nun babası Colombo ailesinin önde gelen bir üyesiydi ve Carmine Persico adına hapisteyken toplantılara katılıyordu. Bu bağlantılar Gioeli'nin Brooklyn ve Long Island'daki mafya çevrelerinde tanınmasını sağladı. yirmili yaşlarına geldiğinde Colombo ailesinin gelecekteki liderleriyle sıkı dostluklar kurmuştu. Ancak mafyada gerçek bir yapılmış adam olmak için kendini kanıtlaması gerekiyordu. Bu fırsat bin dokuz yüz seksen iki yılının Ocak ayında geldi. Gioeli, Joseph Perna Senior ve oğluna yönelik bir suikast girişimine katıldı. Ancak dört kişilik ekibin planı başarısızlıkla sonuçlandı. Yine de bu girişim Gioeli'nin Colombo ailesindeki yerini sağlamlaştırdı. bin dokuz yüz seksenler Gioeli'nin suç dünyasında hızla yükseldiği bir dönem oldu. Colombo ailesi, Beton İşçileri Sendikası'nı ve restoran sektörünü kontrol ederek büyük gelir elde etti.
Bu dönemde Gioeli kendine ait bir ekip kurarak mafya içinde daha güçlü bir pozisyon elde etti. Ekibinde Dino Calabro ve Joseph Compello gibi isimler vardı. Ancak bu yükseliş Colombo ailesi içindeki karmaşık güç dengeleriyle daha zorlu bir hale geldi. bin dokuz yüz seksenlerin sonlarına doğru Gioeli'nin liderliğindeki ekip Bay Parkway çetesi adıyla anılmaya başladı. Bu çete, banka soygunları, hırsızlık ve kumar makinelerinden elde edilen gelirlerle bölgedeki suç faaliyetlerinde önemli bir rol oynadı. İşletme sahipleriyle yapılan anlaşmalar genellikle eşit kazanç paylaşımı üzerine kuruluyordu. Ancak bu makineler çoğu zaman zorla yerleştiriliyordu. Çete, yerel suçlarla sınırlı kalmayıp daha büyük operasyonlara da girişti. bin dokuz yüz doksan bir yılının Şubat ayında yaklaşık dokuz yüz bin dolar değerinde kürk çaldıkları bir soygun gerçekleştirdiler. Bu, çetenin cesur ve iyi planlanmış operasyonlarına bir örnek olarak kayıtlara geçti. Thomas Gioeli liderlik becerilerini ve operasyonel yeteneklerini ortaya koyarak Bay Parkway çetesinin etkisini genişletti. Çete, Colombo ailesi içinde Gioeli'nin konumunu daha da güçlendirdi ve onu suç dünyasında saygı duyulan bir figür haline getirdi. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Colombo ailesi liderlik mücadelesi nedeniyle şiddetli bir iç savaşa sürüklendi. Vic Orena, vekil lider olarak başlayan görevini ailenin kontrolünü tamamen ele geçirmek için kullandı. Ancak bu durum Carmine Persico ile büyük bir çatışmaya yol açtı. Persico, Orena'yı ortadan kaldırmak için bir suikast planladı. Ancak girişim başarısız oldu ve bu durum Colombo ailesini kanlı bir savaşa sürükledi. New York'un organize suç tarihindeki en kanlı çatışmalardan biri olarak bilinen bu iç savaş, aile içindeki sadakatleri ikiye böldü. Bazı üyeler Orena'yı desteklerken diğerleri Persico'ya bağlı kaldı. Thomas Gioeli başlangıçta Orena'nın yanında yer aldı ancak savaş ilerledikçe taraf değiştirdi ve Persico'ya bağlılığını ilan etti. Savaş, Colombo ailesine büyük kayıplar verdirdi. Orena'nın müttefikleri birer birer öldürülürken Persico ve destekçileri zafer kazandı. Bu zaferin ardından Colombo ailesi yeniden yapılandırıldı ve Thomas Gioeli ailenin önde gelen liderlerinden biri haline geldi. Bu yükseliş, Gioeli'nin aile içindeki gücünü ve etkisini daha da arttırdı. bin dokuz yüz doksanların sonunda Gioeli, Dino Calabro ve Joseph Compello gibi isimlerle yakın ilişkiler kurarak Colombo ailesi içinde daha yüksek bir konuma ulaştı. Bu dönemde Colombo ailesinin çıkarlarını korumak ve rakiplerini bertaraf etmek için pek çok suikast ve operasyon yönetti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında William Wild Bill Cutolo'nun öldürülmesiyle ilişkilendirildi. Cutolo, Orena'yı destekleyen önemli bir figürdü ve bu cinayet savaş sonrası devam eden düşmanlıkların bir parçasıydı. iki binli yılların başlarında Colombo ailesi New York'un organize suç dünyasında etkisini sürdürüyordu. Ancak artan yasal baskılar ve iç savaşın yarattığı zayıflıklar aileyi zor durumda bıraktı.
Bu dönemde Gioeli sokak patronu olarak bilinen bir pozisyona getirildi ve ailenin operasyonlarını yönetmeye başladı. Gasp, haraç toplama, uyuşturucu kaçakçılığı ve yasa dışı kumar gibi faaliyetler ailenin temel gelir kaynakları arasında yer aldı. Ancak F B I'ın artan baskıları bu faaliyetleri giderek zorlaştırıyordu. iki bin sekiz yılında Colombo ailesine yönelik büyük bir operasyon başlatıldı. Thomas Gioeli, gasp, adam kaçırma, soygun, saldırı ve cinayet gibi suçlamalarla karşı karşıya kaldı. Savcılar, Gioeli'yi Colombo ailesinin iç savaşı sırasında düzenlenen suikastlar ve cinayetlerle ilişkilendirdi. Bu operasyon, Gioeli'nin suç dünyasındaki kariyerinin sonunu getiren bir dönüm noktası oldu. iki bin sekiz sonrası mahkeme sürecinde Dino Calabro ve Joseph Compello gibi eski müttefiklerin itirafları Gioeli'nin aleyhine kullanıldı. Savcılar, Gioeli'nin yalnızca bir mafya lideri değil, aynı zamanda soğukkanlı bir suikastçı olduğunu öne sürdü. Ancak savunma, fiziksel kanıtların yokluğunu ve itirafçıların güvenilmezliğini vurgulayarak suçlamaların düşürülmesi gerektiğini savundu. Mahkeme ilerledikçe Gioeli'nin Colombo ailesi içindeki rolü daha detaylı bir şekilde ortaya çıktı. Dino Calabro, mahkemede verdiği ifadede Gioeli'nin suikast ve cinayetlerin planlanmasında nasıl bir liderlik gösterdiğini anlattı. Ancak savunma, Calabro'nun ifadelerinin suçlamaları desteklemek için yeterli olmadığını belirterek davanın seyrini değiştirmeye çalıştı. Thomas Gioeli, mahkeme boyunca suçlamaları kararlılıkla reddetti. Kendisine yöneltilen iddiaların eski mafya üyelerinin itiraflarına dayandığını belirtti. Ancak savcılar, Gioeli'nin Colombo ailesindeki yüksek pozisyonunu ve bu pozisyondan kaynaklanan sorumluluklarını vurgulamaktan vazgeçmedi. Mahkeme sürecinde Colombo ailesinin iç savaş döneminde işlediği suçlar detaylı bir şekilde ele alındı. Savcılar, Gioeli'nin bu dönemde rakiplerini ortadan kaldırmak için stratejik kararlar aldığını öne sürdü. Dino Calabro ve diğer eski mafya üyelerinin ifadeleri Gioeli'nin aile çıkarlarını korumak adına şiddete başvurduğunu ortaya koyuyordu. Özellikle Calabro, Gioeli'nin rakip aile üyelerine ve sadakatsizlik gösteren Colombo üyelerine yönelik suikastların planlayıcısı olduğunu iddia etti. Savunma avukatları bu iddialara itiraz etti ve itirafların güvenilir olmadığını öne sürdü. Cinayet suçlamalarına ilişkin somut delillerin yokluğunu vurgulayarak müvekkillerinin masum olduğunu savundular. Bu durum mahkeme sürecini daha da karmaşık bir hale getirdi. Dava sonunda jüri, Gioeli'nin Colombo ailesinin bir üyesi olduğunu ve suç faaliyetlerine katıldığını kabul etti. Ancak cinayet suçlamalarına ilişkin yeterli delil bulunamadığını belirterek bu suçlardan onu suçsuz buldu. Yine de gasp ve organize suçlara katılma suçlamalarından dolayı Gioeli yirmi iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bu karar Gioeli'nin suç dünyasındaki kariyerinin sonunu getirdi ve Colombo ailesi içinde büyük bir liderlik boşluğu yarattı. Cezaevine girdikten sonra Gioeli'nin sağlığı giderek kötüleşti.
Diyabet ve kalp sorunları gibi ciddi sağlık problemleri yaşamaya başladı. Ayrıca cezaevinde geçirdiği bir kaza sonucu diz kapağını kırdı ve uzun süre tedavi gördü. Bu olayın ardından cezaevi koşullarını gerekçe göstererek şartlı tahliye talebinde bulundu. Sağlık sorunlarını öne sürerek daha iyi tıbbi bakım alabilmek için serbest bırakılmayı istedi. Ancak mahkeme bu talebi uzun bir değerlendirme sürecinin ardından reddetti. iki bin yirmi üç yılında sağlık durumunun daha da kötüleşmesi nedeniyle Gioeli erken tahliye edildi. Cezaevinden çıktıktan sonra sessiz bir hayat sürmeye karar verdi. Organize suç dünyasındaki karmaşık geçmişi onu New York'un en tartışmalı mafya liderlerinden biri olarak tarihe geçirmişti. Ancak serbest bırakıldıktan sonra kamuoyunun gözünden uzak bir yaşam tercih etti ve suç dünyasından tamamen çekildi. Bu videoda Colombo ailesinin karanlık dünyasına ve Thomas Gioeli'nin suçlarla dolu hayatına birlikte ışık tuttuk. Güç mücadelesiyle başlayan ve kanlı bir iç savaşla devam eden bu hikaye, organize suç dünyasının ne kadar acımasız ve karmaşık olabileceğini bir kez daha gösterdi. Gioeli'nin yükselişi ve düşüşü, suçun her zaman bir bedeli olduğunu kanıtlar nitelikte. Karanlık dosyalarda tarihe damga vurmuş suç dosyalarını ve mafya dünyasının karanlık sırlarını gün yüzüne çıkarmaya devam ediyoruz. Eğer bu tür hikayeler ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. En karanlık sırlar bile bir gün aydınlanır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.